Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fikri Işık, Türkiye'nin enerjiden dolayı ciddi cari açık veren bir ülke olduğunu söyledi.
Enerjiden dolayı ciddi cari açık veren bir ülke.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından organize edilen ve Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu Başkanı Mustafa Yıldız'ın da katıldığı Enerji Zirvesi'nde konuşan Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fikri Işık, enerjiden dolayı ciddi cari açık veren Türkiye'nin enerji ithalatı yaptığını belirtti. Enerji ve altın ithalatını çıkardığımız zaman Türkiye'deki cari açığın sıfırlandığını ifade etti.
Sadece enerjiyi sanayide kullandığımız, evlerde kullandığımız, iş yerlerinde kullandığımız enerji olarak da düşünmeyin. Biz toplum olarak enerji tasarrufunda çok böyle dikkatli değiliz.
Şehit Kamil Kongre ve Kültür Merkezi'ndeki zirvede enerjiyle ilgili değerlendirmelerde bulunan Işık, enerji verimliliğine de değinerek dünyada yine en çok tartışılan, üzerinde durulan, çalışma yapılan alanlardan biri de enerji verimliliği. Türkiye'nin enerji yoğunluğu çok yüksek. İşte burada hepimizin üzerine düşen görevler var. Biz bakanlık olarak bu noktada enerji verimliliğini, strateji belgesini hazırladık. Yakında inşallah kamuoyuyla paylaşacağız diye konuştu.
Biz bakanlık olarak bu noktada enerji verimliliği strateji belgesini hazırladık. Yakında inşallah kamuoyuyla paylaşacağız.